Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diğer videomda izlediyseniz orada şey yapmıştım arkadaşlar, lotoslarımı yani birkaç tokalarımı göstermiştim ve uzun olmasın diye diğer tokalarımı göstermiştim. Bugün o video takip ettiyseniz izlerdiniz. Hadi bakalım. Şu şekilde birkaç tane ayrı bir şeyim var. Şu şekilde bir kutuda ve bir ton taç var arkadaşlar. Bunlardan başlayalım. Düğün taçları arkadaşlar. Bu arada bu da böyle taç. Bunlar ilk önce düğün taçları arkadaşlar. Bu şekilde taç var. Gerçekten çok güzel. Sonra bu şekilde bir taç var. Kırmızı. Sonra düzelteyim. Bu şekilde bir taç var. Bembeyaz. Ee, sonra şu, ay. Arkadaşlar şöyle Barbie'li bir taç var. Bunun seti de vardı arkadaşlar ama şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Bu şekilde. Ee, yılbaşı taçları, bir de böyle beyaz kar taneli. Simli. Ve a, arkadaşlar ve bu şekilde yılbaşı tacı var yine. Bunun şeyi de var böyle bir tane. Şeyi de var arkadaşlar bu şekilde. Ee, sonra arkadaşlar iki tane yılbaşı tacı. Ee, sonra arkadaşlar iki tane böyle yani yumuşacık bir taç var. Biri böyle krem rengi. Bir de böyle pembe. Ben krem rengini daha çok seviyorum. Bu şekilde bir tane mor bir tacım var. Arkadaşlar bunun arkası böyle açılı bir arada. İstersen bu uçları açabilirsin, istersen açmazsın. Arkadaşlar burası sim doluydu arkadaşlar. Hepsi döküldü. Sonra böyle bir Barbie tacı var. Böyle pamuk pamuk çok güzel. Ee, devam ki. Arkadaşlar bunu e, ablamın kınasında vermişlerdi. Bakın size göstereyim. Açabilirsem. Arkadaşlar takılmış bu. Açamam. Yani takıldığı için takılmasaydı size gösterdim ama gerçekten böyle çok tatlı düğün tacı. Kına tacı pardon. Arkadaşlar böyle bir tacım var. Bunu çok çocuk yani çok küçükken takıyordum. Hala var yani. Ben bütün taçlarımı sakladım. Bunu da daha üç ay önce falan almıştım arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar.
Kaç taç daha var burada. Bu şekilde papatyalı. Bu şekilde incili. Çok güzel arkadaşlar, buna bayılıyorum. Bu şekilde karpuzlu arkadaşlar, bunu tatile gitmeden önce almıştım. Bir de bu var. Ve şimdi buralara takılanları göstereyim hemen. Barbie hayranıyım. Barbie'li. Böyle Barbie'li. Böyle Barbie'li. Ve son olarak böyle bir saç var. Ama rengi çok güzel. Şunları koy. Şimdi arkadaşlar birkaç takımı göstereceğim size. Aslında bir sürü takım var ama arkadaşlar onlar başka bir yerde. O yüzden onları alamadım. Bu şekilde organizerli bir şey. Organizerli bir takım var. Takı kutum var. Arkadaşlar benim normalde dört beş tane e, kolyem var ama üçünü e, bir yere koyduğum için bulamadım. O yüzden şu an bunlarla idare edeceğiz. Bu şekilde yıldızlı, çok güzel böyle pembe arkadaşlar. Böyle bir şey düştü de anlamadım, neyse. Böyle bir tane yeşil. Bu Şanlıurfa'dan almıştım. Bu da hediye. Sonra arkadaşlar bu şekilde ikili incili bileklik. Ve bu şekilde çıkartamadım arkadaşlar, bir saniye. Bu şekilde de bir tane incili bir şey var. Geri koyalım. Arkadaşlar bu Ümre'den gelmişti. Bu şekilde iki tane küpe algılamıyor. Algılasana.
Arkadaşlar gördüğünüz kadarı maalesef algılamıyor. Arkadaşlar bunu e, Minzore'den almıştım bu şekilde. Bu kopmamış arkadaşlar, haberiniz olsun. Buradan böyle bağlanıyor. Arkadaşlar bu da şans bilekliği. Tacıma çok uydu bakın. Bayağı uydu tacıma, neyse. Ve arkadaşlar birkaç toka böyle normal. Harfici'den almıştım arkadaşlar ve ay arkadaşlar bunlar dolanmış. Kötü olmuş. Heh, açtım. Ve bu şekilde tatil için almıştım bunu. Değil, geçen yıldaki tatil. Bu sene de tatile gideceğiz arkadaşlar. Orası bol bol videolar çekeceğim. Bu halhal arkadaşlar ama kendime yenisini alacağım. Geriye hepsini koyalım. Sonra arkadaşlar tekrardan bu şekilde yeşil ve sarı böyle şeylerim var. Böyle boncuklu bir tane. Arkadaşlar benim tacım vardı. Bununla bir setti böyle. Ama işte o tacım da boncukları düştü, neyse. Arkadaşlar yüzüklerimin yarısı burada, diğer yarısı nerede olduğunu bilmiyorum. Yani biliyorum da ama getiremedim. Bu şekilde N harfi çıkarabilirsem. Bu şekilde kelebek. Bu şekilde incili böyle. Çok tatlı. Bu şekilde minik bir toka. Evet arkadaşlar bu bu kadardı. Şimdi bu ikisine geçelim. Bu ikisine daha güzel şeyler var. İlk önce bu pembe kapaklıyla başlayalım. Böyle bir kolyem var. Arkadaşlar bunu Hatay'dan almıştım. Bir bileklikti arkadaşlar. Ee, ve hani şey oldu arkadaşlar. Bunlar ne diyorlardı? Ha, koptu bilekliğim ama bunu yani bu yani şey olmadı. Çöpe atmadım. Öyle bir anı kaldı. Bu bileklik Böyle. Ve bunu geçen ay mı almıştım herhalde. Geçen ay aldım. Bu da Harfeti'den almıştım arkadaşlar. Hal hal diye geçiyor ama bileğimi çok sıkıyor benim. Evet, şimdi diğer kutumuza geçeceğim. Hemen koyayım. Koyduktan sonra hemen diğer kutumuza geçebiliriz. Ama arkadaşlar ben böyle şeyleri gerçekten çok seviyorum. Bakar mısın? Şimdi şöyle kapağımızı alalım. Ay, bu bitti. Şimdi bu mavi kapaklıyla devam ki. Uçtu arkadaşlar bu arada. Evet, başlayalım. Ama ben bunlar değişik zannediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde görünmüyor. Bu şekilde kelebekli arkadaşlar, pembe. Böyle iki tane. Ama bulanık gösteriyor biraz. Arkadaşlar bu hayattaki en ama en tatlı şey. Keşke Haribo'nun bu rengini çıkarsalar. Şimdi Haribo'nun bu rengiyle nasıl bir meyve var bilmiyorum. Neyse. Ama gerçekten çok tatlı. Böyle iki tane yine bir tane toka. Aynı bunların renklerinden, bakar mısın? Sonra arkadaşlar şekilde papatyalı bir küpe. Çok tatlı değil mi? Buna bayılıyorum. Gerçekten en sevdiğim küpelerimden biri. Buna da bayılıyorum arkadaşlar. Hatta bu en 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 sevdiklerimden. Bayıldım, bayıldım. Bazılarını tekini bulamıyorum ama burada. Düştü arkadaşlar bir saniye. Aldım. Bu şekilde iki tane kraliçe küpeleri. Bunu aldığımda kraliçe küpeleri diye geçiyordu gerçekten. Bu şekilde deniz yıldızlı. Bunları tatilde takıyorum arkadaşlar. Deniz yıldızı.
Bu şekilde normal bir küpe, herkeste olan. Sonra bu şekilde kışın. Gerçekten arkadaşlar böyle her küpemi o yöne doğru şey yapıyorum. Ve bu şekilde kışın da bunları takıyorum arada. Tertemiz. Sonra evet, bu şekilde arkadaşlar, bundan da herkesten vardı. Normal taşlı küpe. Sonra arkadaşlar şundan devam ki. Bu şekilde çok tatlı. Sonbaharda takıyorum. Pardon, ilkbaharda takıyorum. Bunun teki nerede? Aha, buradaymış. Bu şekilde arkadaşlar mük. Ve bu kadar. Yani şu ikisi var. Ee, evet arkadaşlar, bu, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.